Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Yaşamımızın vazgeçilmez lezzeti olan hemen hemen her gün tükettiğimiz peynir. Daha önce mutfakaskcom YouTube kanalında peynir yapımı videosunu paylaşmıştım. Üst tarafa link bırakıyorum. Hemen tıklayıp izleyebilirsiniz. Peynir kökeni oldukça eskiye dayanan bir yiyecektir. Peynir üretimine dair elde mevcut en eski arkeolojik bulgular M.Ö. 5000 yıllarına aittir ve günümüz Polonya'sında ortaya çıkmıştır. Çıkış noktaları Orta Asya, Orta Doğu ya da Avrupa olarak tahmin edilmektedir. Yaygınlaşmasının Roma İmparatorluğu zamanında olduğu düşünülse de kesin bir bilgi yoktur. İlk üretimi için önerilen tarih M.Ö. 8000 yıl, yani koyunun evcilleştirildiği tarih ile 9000. yıla kadar değişir. İlk peynirin Orta Doğu insanları ve Orta Asya göçebe Türkleri tarafından yapıldığı düşünülmektedir. O zamanlar yiyecekleri saklayıcı özelliği nedeniyle hayvanın derisi ya da iç organları kullanılmaktaydı. Bu iç organlardan midede yani işkembede saklanan sütün buradaki enzimlerle yani kültürle mayalanması üzerine lor haline gelmesi peynirin ilk oluşumu hakkındaki teorilerden biridir. Buna benzer bir hikayenin bir tüccar Arap'ın peynir saklaması hakkında da farklı söylenişleri vardır. Bir başka teori ise peynir üreticiliğinin sütü tuzlamak ve basınç altında tutmak sonucu olduğudur. Avrupa'daki peynir üretiminde ise iklimden dolayı daha az tuz kullanılmaktadır. Daha az tuzlu ortamda daha çeşitli faydalı mikrop ve enzim yetişebilmesinden dolayı bu peynirler farklı ve ilginç tatlar içerirler. Eski Yunan tarihine baktığımızda ise ilk peynirin İskitler tarafından sütün ekşitilerek kısrak sütünden yapıldığı iddia edilmektedir. Bu bağlamda İskitlerin yaşamış olduğu M.Ö. 7. yüzyıl civarında üzeri buzlarla örtülü anıtlarda keçi ve koyun derilerinden hazırlanmış kaplarda peynir izine rastlanmıştır. Bazı kaynaklarda ise Orta Asya'da ilk peynirin yapıldığını iddia etmektedir. Tibetliler, Tatarların ilk peyniri Araplardan önce yaptığı fikrini düşünmektedir. Değişik tarih kaynakları incelendiğinde ilk peyniri Fin göçebelerinin Akdeniz ülkelerinde yapıldığı gibi varsayımlar bulunmaktadır. Değişik kaynaklar değişik milletlerin ilk peyniri yaptığını ya da keşfettiğini söylese de yapılan arkeolojik kazı çalışmalarında M.Ö. 4000 yıllarına ait peynir kalıntılarına ve peynir yapım alet ve kaplarına rastlanmıştır. İlk peynir yapıldığı zamanlarda genellikle tapınaklarda tüketilmeye başlanmış olup daha sonraki medeniyetlerin gelişme hızı nedeniyle kullanım alanında genişlemeyi göstermiştir.
Bu noktada Roma İmparatorluğu'nun çöküşü ile beraber Avrupa'ya göçün artması ile peynir üretimi daha da artmıştır. Burada manastırlarda yapılan peynirler günümüze Avrupa ülkelerinin peynir çeşitliliğini oluşturmuştur. Ayrıca 11. yüzyılda yazılan Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu Kutadgu Bilig eserinde de peynir çeşitlerinden bahsedilmiştir. Birçok peynir çeşidi yerel koşullarında etkisiyle tesadüfen bulunmuş olup peynir kalitesini etki eden rastlantılar üretim basamaklarında kullanılmış ve böylece her çeşit evrimsel bir gelişim göstermiştir. 1680 yılında Osmanlı padişahlarından 4. Murat'ın nizamnamesinde ise yoğurt ve peynir fiyatlarının ayarlanması konusu geçmiştir. Yine Osmanlı İmparatorluğu'nun 1851 yılında katılmış olduğu İngiltere Londra sergisinde ise tulum, kaşar ve lor peynirleri sergilenmiştir. Peynir kelimesi Türkçedir. İlk kez Memluk Türkçesinde benir, penir, beynir olarak geçmiştir. Yazılı olarak en eski öz Türkçe karşılığı ise Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divanü Lügati Türk kitabında geçmektedir. Utma ve uthitma. Uthitmak Uygur Türkçesinde uyutmak anlamındadır ve uthitma uthitti sütü uyutmak, uyumuş süt, peynir anlamında kullanılmıştır. Farklı Türk lehçelerinde farklı kelimeler kullanılmıştır peynir için. Ağrımışık, soğut, karluk, kurut, kesük, çökelek, bışlak bunlardan bazılarıdır. Kahvaltı sofralarımızın olmazsa olmazı, simitin, ekmeğin, zeytinin, çayın kadim dostu, nice tarifin olmazsa olmazı peyniri çok seviyor, mutfağınızdan eksik etmiyorsunuz. Peki ama onu gerçekten ne kadar iyi tanıyorsunuz? Haydi hep birlikte peynirin bilinmeyen özelliklerine bakalım mı? Peyniri büyük bir aşkla sevenleri bile şaşırtacak olan pek bilinmeyen bu bilgiler ufkunuzu iki katına çıkarmaya kararlı. En kötü konu komşuya anlatır, bilginizle herkesi kıskandırırsınız. Başlıyoruz o zaman. Dünyada toplamda yaklaşık 2000 çeşit peynir bulunuyor. En fazla tüketileni ise mozzarella. Şu ana kadar üretilmiş en büyük peynir 26 ton ağırlığındaydı. Kanadalı bir peynir üreticisinin 244 ton sütle hazırladığı bu peynirin türü ise cheddar. Peynir yazıdan önce keşfedilmiştir. Araştırmacılar peynirin varlığının 7500 sene önceye kadar uzandığını söylüyor. Ayrıca Mısır mezarlarında bulunan 4000 yıllık murallar o dönemde peynirin üretildiğini işaret ediyor. Dünyada en fazla peynir tüketenler Yunanlılar. Kişi başına yılda ortalama 27,3 kilo peynir yiyorlar. Dünyadaki peynir üretimi kahve, tütün, çay ve kakao çekirdeklerinin üretiminin toplamından çok daha fazla.
Dünyada en çok çalınan gıda maddesi de yine peynir. Dünyadaki ilk peynir fabrikası 1815'te İsviçre'de kuruldu ancak toplu üretime ilk kez 1851'de ABD'de geçildi. Buffalo, at, hatta deve sütünden bile peynir üretilebilir. Yatmadan 30 dakika önce peynir yerseniz daha kolayca uykuya dalar ve daha verimli bir şekilde uyursunuz. Hatta uyumadan önce cheddar peyniri yemenin rüyanızda ünlüleri görmenize sebep olduğu bile söyleniyor. Sırbistan'da üretilen eşek peyniri dünyanın en pahalı peyniridir. Eşek sütünden yapılan bu peynirin 450 gramı 600 dolar civarında. Sanılanın aksine fareler aslında peyniri sevmezler. Çizgi filmlerden öğrendiğimiz farelerin peynir sevgisi aslında çok da doğru değil. Zira araştırmalara göre fareler peynir gibi kokulu yiyecekler ve diğer süt ürünlerini görünce yolunu bile değiştiriyor. Ancak çok açlarsa ve başka yiyecek bulamazlarsa peynir yiyorlar. Fareler daha çok tahıllar, meyveler ve şeker oranı yüksek işlenmiş gıdaları seviyorlar. Peynir aynı uyuşturucu türevleri gibi bağımlılık yapıyor. Bunun sebebi peynir içinde bulunan kazeinin sindirim esnasında bir çeşit morfin türevi olan kasamorfin salgılanması. Her 100 gram peynir 1 litre süt gerektirir. İnek veya keçi sütü kullanıyorsanız tabii, eğer koyun sütü tercih ediyorsanız yarım litre süt yeterli olacaktır. Bilim insanları düzenli olarak Roquefort peyniri yemenin ömrü uzattığını iddia ediyor. Yaptıkları çalışmalarla Roquefort peynirinin kalp sağlığını desteklediğini belirtiyor. Hatta bu durumun Fransız kadınlarının ortalama yaş sürelerinin uzunluğunu da açıklayabileceğini söylüyorlar. Peynir üretilirken tekerlekler kullanılıyor çünkü peynirler sıkı ve yuvarlak biçimdeyken daha uzun süre dayanıyor. Anlatılan bir hikayeye göre Roquefort peyniri bir çobanın mağarasını terk etmesiyle bulunmuş. Güney Fransa'nın Roquefort-sur-Soulzon kasabasında yaşayan bir çoban yemeğini yiyeceği sırada bir kız görüyor ve onun peşinden gidiyor. Sütünü ve çavdar ekmeğini mağarada bırakan çoban döndüğünde bunların katılaştığını görüyor. Bu katı şeylerin tadına bakan çoban onları çok lezzetli buluyor ve Roquefort bu zamandan sonra bu köyde üretilmeye başlanıyor. Roquefort peyniri günümüzde de hala mağaralarda üretilmekte. Roquefort peyniri demişken gelin biraz da peynir çeşitlerine bir göz atalım. İlk olarak sofralarımızda görmeye alışık olduğumuz kendi peynirlerimizden başlayalım. Kahvaltıları sevdiren bir başyapıt beyaz peynir. Türk damak tadının yansımalarından biri olan beyaz peynir, koyun, inek veya keçi sütünden yapılan, salamurada bekletilerek hazırlanan bir peynir. Beyaz peynir yaz kış fark etmeksizin kahvaltıdan meyvelere kadar her şeyin yanına yakışan leziz bir peynir çeşidimizdir.
Ve benim de çok severek tükettiğim Trakya'nın peyniri Ezine peynir. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde üretilen tam yağlı beyaz peynire Ezine peyniri adı verilir. Ezine peyniri Trakya'nın ılıman hava koşulları ve otlak alanlarında yetişen koyunlar ve ineklerden elde edilir. Anadolu'ya göre daha hijyenik şekillerde sağılan keçi ve inek sütü ile hazırlanabilen yumuşak, nemli bir peynirdir Ezine. İtiraf edelim, peynir çeşitlerimiz içerisinde en vazgeçilemeyenlerden biridir o. Yine çok sevilenlerden devam edelim. Tulum peyniri, keçi sütünden yapılan ve keçi tulumu içinde bekletilerek dinlendirilen tulum peynirlerinden özellikle İzmir ve Erzurum tulumu meşhur. Domates soslu makarna ile harikalar yaratan tulum peyniri bağımlılık yapacak bir tada sahiptir. Bol protein deposu lor peyniri. Lor peyniri yumuşak kıvamlı peynir altı suyunun pıhtılaştırılması ile elde edilen bir süt ürünü. Tuzlu veya tuzsuz olarak üretilebilen lor peynirinin protein değerleri yumurtadan bile daha yüksek. Proteini bol tüketmek isteyip hazır ürün almak istemeyenlere ise bir müjdemiz var. Lor peynirini evde kendimiz kolayca yapabilirsiniz. Onun için de üst tarafa link bırakıyorum. Yine benim kanalımda lor peynirin yapılışını da izleyebilirsiniz. Ve sırada keçi peyniri. Keçi peynirinin pek çok farklı çeşidi bulunuyor. Ancak en yaygın karşılaştığımız hali yumuşak ve kolayca yayılan türü. Keçi peyniri özellikle ineklerin yetişemeyeceği bölgelerde yaşayan sert keçinin bulunduğu Orta Doğu, Afrika ve bazı Akdeniz ülkelerinde yaygındır. Keçi sütü keskin lezzetinden ötürü ayırt edici bir tada sahiptir. Şimdi biraz dünyaya uzanalım. En büyük peynir ihracatçısı Fransa'dan peynirler. Fransa'nın mağaralarından gelen bir lezzet Roquefort peyniri. Güney Fransa'nın doğal mağaralarında üretilen Roquefort peyniri, Roquefort küfü denilen küf sayesinde asıl tadına ve kokusuna ulaşır. İçindeki bu küf sebebiyle küflü peynir olarak da anılır. Camembert peyniri, Fransa'nın başka bir lezzeti Camembert peyniri, İnek sütünden elde edilen bir peynir. Fransa'da en çok üretilen peynirlerden biri olan Camembert'in ağır bir kokusu ve yoğun bir tadı var. İçi kremsi, dışı ise ince bir küf tabakasına sahip Camembert sabah kahvaltısından ziyade ana öğünlere yakışıyor. İsviçre peyniri Emmental. İsviçre'nin en eski ve en ünlü peyniri olan Emmental peyniri Emmental Vadisi'ndeki ineklerin sütünden yapılır. Meksika'dan Cotija, İnek sütünden yapılan Cotija peyniri hafif ve tuzludur. Yunan salatalarının olmazsa olmazı feta. Feta peyniri Yunan beyaz peyniri olarak da bilinir. İngiltere peyniri cheddar. İngiltere'nin Cheddar kasabasında üretilen ve keskin bir lezzet sunan cheddar peyniri inek sütünden elde edilir.
Dünyanın en taze peyniri burrata İtalya'dan geliyor. Burrata dünyadaki en iyi taze peynir olarak kabul edilen burrata da Güney İtalya'da üretilir. Makarnanın peyniri parmesan, parmesan peyniri ya da parmigiano İtalya'nın kuzeyindeki Parma adlı şehirde üretilmeye başlanıp lezzet ve kalitesiyle ünü tüm dünyaya yayılmış çok sert ve açık sarımsı rengi olan bir peynir türü. Pizzalarımızı süsleyen tat mozzarella, tüm dünyaca bilinen peynirlerden biri olan mozzarella peyniri yüksek yağ oranı nedeniyle yarı yumuşak bir peynir. Bu nedenle özellikle geleneksel olarak günü gününe servis yapılmakta. Ülkemizde ve dünyada daha birçok peynir çeşidi vardır. Hepsini saymak mümkün olmadı videomda. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.